Var abi ama bayi yok.
Herkese merhaba, Ergelen Teknoloji'den ben Akın.
Satış işlemini bizler gerçekleştiriyoruz.
Bugün sizlere KarPOS sistemini anlatacağım.
Servisimiz gelip kurulumunu yapıyor abi.
Burada sistemimde örnek olarak ürünümü okuttum.
Ankara yollar sürüyorsun abi.
Meblağ kırk iki nokta elli kuruş ve ben geldim.
Şimdi burası bayi, ana satış noktası.
Bir tane poğaça, bir tane de hatta iki çarpı diyorum, büyük çay söylüyorum ve borcumuzun altmış nokta elli olduğunu gösteriyor.
Ürünümüzü buradan gönderdik. Ürünümüz Nevşehir'de servisimiz geliyor.
Müşterimiz bize ödeme yapmak istiyor. Hızlı bir şekilde ödeme yapacaksan burada nakite bastım, direkt işlemi gerçekleştirdi ve fişimizi çıkartıyor.
Kurulum da yapıyor.
Ya da ikinci bir işlem yapıyorum. Tekrardan ürünümü okuttum. Kuşburnu dedim. yirmi bir nokta elli ve e, parça ödeme yapacağım ya da para üstü hesaplamak istiyorum. Ödeme ala tıkladım. Burada dedim ki beş lirasını kredi kartıyla, geriye kalan on altı nokta elli kuruş yirmi lira para verdi ve üç buçuk lira para üstümü vereceğimi gösteriyor ve nakit dedikten sonra işlemden sonra fişimiz çıkıyor. Biz gün içerisinde ürünlerimizi sattık ama iade yapmak istiyor müşterimiz. Ürünümü okuttum. Burada iade al dedikten sonra işlem diyor ki nakit mi iade yapmak istiyorsun, kredi kartı mı? Ben kredi kartı olarak